Karaciğer hiç şüphesiz vücudumuzdaki en önemli organlardan biridir. Yediğimiz, içtiğimiz ve cildimizin emdiği her şeyi işlemden geçirir. Bu yüzden de sık sık zararlı maddelere maruz kalır. Karaciğer kendini yenileme konusunda oldukça başarılıdır. Ancak yine de sağlıksız beslenme, kötü alışkanlıklar ve olumsuz duygulardan en çok etkilenen de yine karaciğerimizdir. İşte bu sebeplerden dolayı karaciğerimizi doğal yollarla temizlemeliyiz. Peki karaciğer temizleyen gıdalar nelerdir? Hepsi videomuzda. Bu tarz faydalı ve pratik videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. bir. Sarımsak. Karaciğeri temizlemek için en yararlı besinlerin başında geliyor. Sarımsak, karaciğerde bulunan toksinleri atmaya yardımcı olan enzimleri harekete geçirir. Sarımsakta karaciğer fonksiyonlarını destekleyen iki doğal içerik olan alisin ve selenyum da bulunur. iki. Avokado. Tam bir sağlık deposu olan avokadonun karaciğere faydalarını öğrendiğinizde evinizden eksik etmeyeceksiniz. Karaciğeri toksinlerden koruyan ve işlevlerinin düzgün çalışmasını sağlayan bileşenler içerir. Bu organik bileşenler zararlı maddeleri etkisiz hale getirip karaciğeri hasardan koruyan antioksidanlardır. Ayrıca avokado kolesterolü de dengede tutar. üç. Yeşil yapraklı sebzeler. Karaciğere zarar veren ağır metalleri, haşere ve zararlı ot öldürücü kimyasalları vücuttan atar. Safra üretimini ve akışını hızlandırarak bedendeki atıkların giderilmesine yardımcı olur. Ispanak, kara lahana, roka, kara hindiba yaprağı, marul, karnabahar ve brokoliyi bolca tüketmelisiniz. dört. Greyfurt. Toksinlerin vücuttan atılmasında inanılmaz faydalıdır. Tam bir greyfurt yemek ya da kahvaltıda greyfurt suyu içmek hem karaciğeri arındırır hem de vücudun C vitamini ve antioksidan içeriğini arttırır. beş. Ceviz. Birçok hastalığın sorumlusu olan amonyağı karaciğerden arındırmada ceviz çok önemlidir. Bolca antioksidan içeren ceviz karaciğerdeki toksik maddelerin atılmasına yardım eder. Ayrıca içerdiği sağlıklı yağlar sayesinde karaciğer yağlanmasının önüne geçer. altı. Üzüm. İçerdiği C vitamini ve antioksidanlar ile beraber karaciğeri korur. Bağışıklık sistemini güçlendirirken yeni doku oluşturma ve tamir işlemini hızlandırır. yedi. Zerdeçal. Karaciğer temizliğinde süper bir gıdadır. Karaciğeri toksinlerden korur ve zarar görmüş hücreleri yeniler. Aynı zamanda iltihap giderici etkisiyle beraber safra kesesinin sağlıklı fonksiyonlarını destekler. Alkol ve toksinlerin vereceği zarardan karaciğeri korur. Bu gıdaları tükettiğinizde daha sağlıklı çalışan bir karaciğere sahip olacaksınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dileriz.